Değerli öğrencilerim merhabalar. İkinci ünitemizi bitirmiştik. Diğer ünitemizde, üçüncü ünitemizde Osmanlı Askeri Teşkilatı'nın kurulma sürecini sizlere bugün anlatacağım. Osmanlı Askeri Teşkilatı'nın yapısını bugün sadece sizlere anlatıp konumuzu bitireceğim. Öncelikle askeri teşkilatta bizim bilmemiz gereken şu var. Osmanlı Devleti henüz daha Anadolu'ya geldiğinde bir beylik olarak bu bölgede boy gösterdiğinde hangi unsurlar bu devlete, bu beyliğe yardım etmiştir? Bunun temelini sizlere anlatmış olacağım. İki başlığımız var. Devletleşme sürecinde Osmanlı savaşçıları ve alperenler, ilk düzenli Osmanlı ordusunun kurulması konusu. Osmanlı Devleti'nin kuruluş aşamasında düzenli bir ordusu yoktu. Osmanlı Beyliği sefere çıkmadan önce birçok Türkmen aşiretine duyuruda bulunur ve sefer için asker toplardı. Genelde gazilerden oluşan ve tamamı atlı olan aşiret kuvvetleri yanında cihat amacıyla İslam dini uğruna Gaziyanurum, Ahiyanurum ve Abdalanurum adları altında teşkilatlanmış zümreler de savaşa katılmışlardır. Şimdi diyeceksiniz hocam Gaziyanurum nedir? Gaziyanurum savaşta bulunmuş gazilerin bir araya gelerek oluşturmuş olduğu teşkilattır. Ahiyanurum ise temeli Selçuklulara kadar dayanan ahiler, yani büyük bir esnaf teşkilatlanmasının oluşturmuş olduğu bir gruptur. Peki Abdalanurum nedir? Bunlar da derviş hükmünde bulunan, hatta o dönemde Bizans'a karşı seferler düzenlenirken Osman Bey'e ilk başta çok yardım etmiş bir zümredir. Abdal Murat, Abdal Musa, Alaca Hırkalı, Geyikli Baba, Barak Baba, Karaca Ahmet, Selahaddin Buhari gibi dervişler bu fetihlerde başrolü oynamışlardır. Dervişler fetih ve iskandan başka fethedilen bölgelerin İslamlaşmasında oldukça etkilidir çocuklar. Evet, dervişler oldukça etkilidir. Evet, öncelikle Osmanlı fetih hareketleri içinde alplik ve gazilik son derece önemli bir yere sahiptir. Alp nedir? Bazen kelime manası karşımıza çıkabilir. Cesur, yiğit, kahraman demektir.
Alpler Türk milletinin içinde çıkmış, yiğitlik ve cesaretleri ile tanınmış gönüllü askerlerdir. Eski Türk devletlerinde bilinen en eski ünvan isminin önüne sıfat olarak getirilen Alp ünvanıyla Alp Ertunga, Alp Tigin, Alp Arslan gibi liderlerin olduğunu görüyoruz. Eski Türk devletlerinin kuruluşunda etkili olan Alpler, İslami devir Türk devletlerinde Alp gaziler olarak misyonlarını devam ettirmişlerdir. Osmanlı Devleti'nde de Turgut Alp gibi, Konur Alp gibi, Saltuk Alp gibi, Hasan Alp gibi Alplerin olduğunu görmekteyiz değerli öğrencilerim. Peki ne oldu? Öncelikle bu Alpler, bu gaziler, işte bu Abdalan Rumlar neden vardı da bir düzenli ordunun kurulmasına gerek duyuldu? Bunu vermiş olacağım sizlere. Çünkü devlete bağlı olmayan aşiret kuvvetleri arasında belli bir düzen ve koordinasyon yoktu. Savaşa karar verdiği zaman bu grupların toplanması ve sevkiyatı oldukça sorun yaratıyordu. Ayrıca savaş öncesi ve sırasında disipline edilmeleri oldukça zordu. Çünkü neden? Belirli bir düzenden yoksundular. İlk düzenli birlikler Orhan Gazi zamanında Bursa'nın fethinden sonra oluşturuldu. Bursa Kadısı Çandarlı Halil'in önerisiyle yaya yani piyade ve müsellem yani atlı askeri birlikler kurulmuş oldu. Yaya ve müsellemler ilk aşamada sağlıklı ve güçlü Türk gençlerinden 1000 yaya ve 1000 atlı askerlerden oluşuyordu. Yaya ve müsellemler ücretli asker sınıfındaydı. Evet, bunu unutmuyoruz. Yaya ve müsellemler ücretli askeri sınıftandı. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Osmanlı Devleti'nde ücretsiz askeri sınıf tımarlı sipahilerdir. Onu zaten bir sonraki dersimde sizlere vermiş olacağım. Yaya ve müsellemler sefer sırasında belli bir ücret alıyor. Barış zamanında ise kendilerine tahsis edilen arazileri ekip biçiyorlardı. Ancak bunun karşılığında belirli vergilerden muaf tutuluyorlardı. Osmanlı Beyliği diğer Türkmen beyliklerinden daha önce düzenli askeri birlikler kurarak hem devletleşme yolunda hem de fetih hareketlerinde ön plana çıkmıştı. Tabi 15. yüzyıl ortalarından sonra yaya ve müsellemler daha profesyonel bir ordu niteliğinde kapı kulu ocaklarının kurulmasından sonra tersanelerde, maden ocaklarında ve kale inşaatlarında daha geri hizmetlerinde yer almışlardı.
Geçtik sorularımıza. Birinci sorumuz Osmanlı Beyliği'nin batı eksenli ilk fetihlerinde. Bakın çocuklar, şimdi haritamı çiziyorum. Batı eksenli. Osmanlı'nın kızıl elması neresiydi? Kızıl elma diye adlandırılan bölge neresiydi çocuklar? Kızıl elma. Osmanlı'nın kızıl elması batıydı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet. Kızıl ülkü de denilir buna. Görüyorsunuz. Batı eksenli. Osmanlı Devleti kurulduğundan itibaren fetih yönünü batıya çevirmiştir. Bu yönüyle Anadolu'daki beyliklerle iyi geçinilmiş ve ne yapılmıştır? Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla birlikte batıya doğru gidilmiştir. Batıya doğru gidilirken bir önceki dersimizde anlatmıştım. İskan ve istimalet politikası bu bölgede uygulanmıştır. Bunu asla unutmuyoruz. Tabii sorumuzda ne diyor? Osmanlı Beyliği'nin batı eksenli ilk fetihlerinde birinci aşiret savaşçıları, ikinci Alpler ve Gaziler, üçüncü Ahiler gibi unsurlardan hangileri ya da hangisi ya da hangileri yer almıştır? Tabii ki cevabımız gelsin. Hepsi olacak. Neden? O dönemde senin başka ordun yok. Ne Kapıkulu ordun var, ne Tımar ordusu var. Bunlar daha sonra kurulacak zaten. Geldik diğer bir sorumuza. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yaya ve müsellemlerin genel özellikleriyle ilgilidir? Dersimizi anlatırken ne demiştim? Yaya ve müsellemlerin ücretli askerler olduğundan bahsetmiştim. Birinci, belli bir ücret almışlardır. İkinci, barış zamanlarında kendilerine tahsis edilen arazilerde çalışmışlardır. Üçüncü, Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli birliklerini oluşturmuşlardır. Evet, görüyoruz. Yaya ve müsellemleri ilk defa kuran padişah Orhan Bey'dir. Bunu asla unutmuyoruz. Notlarımızın arasına alıyoruz. Cevabımız gelsin. Hepsi olacaktı. Geldik son sorumuza. Orhan Bey döneminden itibaren Osmanlı Devleti'nin düzenli bir ordu kurma ihtiyacı duymasında neden düzenli bir ordu ihtiyacı duyuldu? Sorumuz bundan bahsediyor. Birinci, aşiret kuvvetlerinin uzun kale kuşatmalarında yetersiz kalması. İkinci, fetih hareketlerine süreklilik kazandırılmak istenilmesi. Üçüncü, düzensiz askeri birliklerin sevk ve idaresinde sorunlar yaşanması durumları. Evet, ne olacak? Yine cevabımız hepsi 1, 2 ve 3. Evet, görüyorsunuz.
Ordu teşkilatının aslında ilk temelini bugün sizlere vermiş oldum. Düzenli ordu olarak ilk defa yaya ve müsellemlerin kurulduğundan bahsettim. Öncesinde Alplerin devlete büyük hizmetleri olduğundan bahsettim. Daha sonrasında Gaziyanurum, Ahiyanurum ve Abdalanurumların orduya büyük destekler verdiğini ve savaşa katıldıklarından sizlere bahsettim. Evet, unutmuyoruz. Bu tekrarlarımızı yapıyoruz. Askeri teşkilatı daha detaylı bir şekilde bir sonraki dersimizde vermiş olacağım. Orada tımar sisteminden, Kapıkulu ordusundan bahsedeceğim sizlere. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol sağlıklı günler diliyorum.